Ünlü oyuncu anne olacağını duyurdu. Amerikalı şarkıcı ve oyuncu Ashley Tisdale sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla hamile olduğunu açıkladı. altı yıldır evli olan ikili sosyal medya hesaplarından yaptıkları paylaşımlarla ilk bebeklerini beklediklerini ilan etti. Oyuncu Tisdale eşiyle bu karelerini takipçileriyle paylaştı. Çiftin aşk dolu pozlarına çok sayıda tebrik mesajları yağdı. Ünlü çifte mutluluklar diliyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.